Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. İlk önce bir ona bakın. İlk önce bir ona bakın. Bu arada Twitter'ın artık X olduğunu görün. Şimdi YouTube'a giriyorum. Bizim burada videolarımız var değil mi? Ben 23 saat önce bu videoyu izledim. 10 görüntülenme olmuş. Tamam mı? Hadi durun bir. Kötü video sil yazmış. Tamam mı? Şimdi bizim kaç abonemiz var? Hemen bakalım. 21. Peki kendisine bakalım. Hemen. 37 görüntüleme. 2 abone 10 videosu var. Bizim 101 videomuz ve 21 abonemiz var. Beleş oyunu. Sev. Allah'ım ya. Baksanıza. Bir de durun bir. Abonelikten çıkın, yanlışlıkla oldu. 146 görüntüleme var. Evet. Hemen göstereyim size hatta. Bakın. Bakın. Daireye. Oyna. Bir de şurada abonesi var. Hemen gösterebilirim. İki aboneyi almadı. Hemen. Fırçayı al fırça. Bakın 2 abone 10 video. Bir de gelin benimkisine. Hemen görüyorsunuz 21.
Parayı ödeseydin ben ya.
Evet. Hatta şöyle kanalımı göstermiş olalım. Şöyle. Dur. Lazım. Evet. Şöyle şu iç tarafa bakabilirsiniz. Olmadı ama neyse. 21 video, 101 video. Yok, 21 abone, 101 video. Peki. Hakkında bir de şu alt tarafa bakın.
Bakın şu görüntülemeye. Yani benim bu kadar fazla var. Onun bu kadar az var. Ve gelmiş bana şey yapıyor. Kötü video sil diyor. Şimdi sen bak. Edit VS'sine gel. Kim kazanırsa o en iyisi olacak, tamam mı lan? Bu videoyu izliyorsan. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun da sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.